Emniyet Genel Müdürlüğü yirmi bir sözleşmeli destek personeli yani hizmetli alım ilanı yayınladı arkadaşlar. bir Ağustos ile beş Ağustos tarihleri arasında kariyer kapısı üzerinden müracaatlarınızı yapabilirsiniz. Merkez Teşkilatı'na K P S S puan sıralaması esas alınmak suretiyle yirmi bir sözleşmeli destek personeli yani hizmetli alım yapılacaktır diyor. Bununla ilgili linki yorumları atacağım. Kariyer kapısı üzerinden müracaatlarınızı yapıyorsunuz. E-Devlet üzerinden Emniyet Genel Müdürlüğü, Kariyer Kapısı işe alım üzerinden e, düşünen arkadaşlarım müracaatlarını yapabilirler. İlk alımlar e, K P S S puan sıralamasına göre, daha sonra sözlü ve uygulamalı sınavlar var. E, bunlarla ilgili tüm detayları, çıkabilecek sorular ve e, bilgilerle ilgili tüm detayları linkten